Bu kadın, başı Londra Köprüsü'nde çivilenmiş tek rahibe olarak tarihe geçti. Elizabeth Barton ve hayatı 16. yüzyıl köylüsü olarak oldukça sıradan başladı. Ancak 19 yaşına geldiğinde gelecekle ilgili çılgın kehanetler görmeye başladı. Bu kehanetler, insanların ne zaman ve nasıl öleceğini önceden tahmin edebiliyordu. Bu yeteneği sayesinde kutsal bir kadın olarak büyük üne kavuştu ve Katolik Kilisesi için önemli bir figür haline geldi. Her şey onun için çok güzel ilerliyordu, ta ki bir gün garip bir kehanet görene kadar. Maalesef ki o dönemin kralı 7. Henry idi ve Elizabeth, Henry'nin eğer karısından boşanırsa cehennemde kalacağını gördüğü yerin kehanetini anlattı. Evet, 6 karısı ve 600 sevgilisi olduğu bilinen adam hakkında böyle bir şey söyledi. Henry hemen harekete geçti ve Elizabeth'in rahiplerle ilişki yaşadığına ve zihinsel sorunları olduğuna dair dedikodular yaymaya başladı. Ardından, sahte kehanetlere itiraf ettirene kadar onu işkenceye tabi tuttu. Peki, sonrasında ne olduğunu tahmin edebilirsiniz.